Şimdi organ bağışçılığının sayısının azalması pandemiyle ilintili. Daha pandemi tam bitmiş değil. Dolayısıyla böbrek nakli için başta olmak üzere bütün nakillerle ilgili olarak gerekli tetkikleri yaptırmak için gelmeleri lazım hastanelere. Tedirginlik var, onun için pek gelmediler. Rakamlar düştü. Şimdi yavaş yavaş iki bin on dokuz yılındaki pandemi öncesi koşullara gelmek üzereyiz. Gerekçenin bir tanesi bu. Ha, bağış yapmak isteyenlerle ilintili rakamın haricinde satmak isteyenlerle ilgili sadece ülkemizde değil, yurt dışında da resesyon, durgunluk, ekonomik nedenlerle organlarını satmak isteyen on binlerce, yüz binlerce kişi var. Ülkemizde ne yazık ki organlarını satmak isteyenlerin sayısı organlarını bağışlayanların oldukça üstüne çıkmış durumda. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından devamlı talepler geliyor. Aracılık isteniyor. Hem yurt dışından hem yurt içinden, tabii ki yurt içinden özellikle günde on on beş civarında ortalama talep geliyor. Bunların yazısı, yarısı yüzde ellisi medya üzerinden, sosyal medya üzerinden, diğer yarısı ise telefonla geliyor. Tabii bir de haber, e, ajansımız. Eskiden bu rakamlar günde beş civarındaydı. Yani şu anda hakikaten bir yoğunluk yaşıyoruz. Hepsi soruyor. Biz biliyoruz bu işin ticaretten yasak olduğunu ama yine de ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir arkadaşımın böyle bir ihtiyacı var, acaba ben verebilir miyim diyerekten devreye giriyorlar. Sonra hatta şu anda yukarıdan daha yeni öğrendim. Diyorlarmış ki bir telefon açan bizim arkadaşlarımıza, niçin satışı yasak? O zaman da arkadaşlar bazen <laughs> sabırları kalmıyor ve bunda meclise sorun, parlamentoya sorun demeye getiriyorlarmış. Yani böyle bir durum var. Onun için ne yapmak lazım? Mümkün olduğu kadar halkı bilinçlendirmek lazım. Pandemi öncesi koşullara gelmek lazım. Yani senede yaklaşık dört bine yakın böbrek nakli yapmak lazım. yirmi altı bin vatandaş şu anda organ nakli için sırada bekliyor. Bunun büyük bir çoğunluğu yirmi iki bin beş yüz yirmi üç bin böbrek nakli için sırada bekliyor. Ancak diyalize giren burada gördüğünüz hastaların toplam sayısı altmış, altmış iki bin, altmış üç bin. Bunların hepsi olamıyor ama üçte biri yaklaşık şu röportajı yaptığımız anda böbrek nakli için sırada bekliyorlar.
Onun için elimizden geldiği kadar organ bağışı, organ bağışı, organ bağışı, bu konuda ne kadar çok konuyu dillendirsek, bunun çok iyi bir sevap olduğunu, Kur'an'da yeri olduğunu, ilgili hadis olduğunu hep anlatmak lazım. Yetmiyor. Müftülüklerle çalışıyoruz. Cuma hutbelerinde bunun devamlı işlenmesini dile getiriyoruz. Sağ olsunlar, onlar da bizi kırmıyorlar. Devletimiz de bu konuda yardımcı oluyor, bakanlıklarımız da. Dolayısıyla inşallah daha iyi günleri göreceğiz.
Burada gelen mesela e, kameraman arkadaşımın da göstermesini isteyeceğim. Burada gelen mailler var, çıktılarını aldığımız.
Evet, isimleri kapattık.
Hı hı, böbreğimi satmak istiyorum. Kendi hür irademle diyor. İşte bir tanesi de merhaba, ben çok zor bir durumdayım. Böbreğimi satacağım diyor.
Evet. Yani bazılarına hakikaten ciddi ihtiyaç var. Mesela çocuğu e, ciddi bir hastalık. Bunun için para gerekli. Tamam mı? E, bunun için de para ihtiyacı var. Ana baba yalvarıyor telefonda, e, bana bir imkan tanıyın diye. Bu işin istisnası yok. Ama çoğunluk ne yazık ki tamamen bu işin ticareti için, yani organı satıp karşılığında para almak istiyor. O parayla da herhangi bir ihtiyacı değil. Yaşamını sürdürmek mi diyeyim artık, ihtiyacını karşılamak için yapıyor. Büyük çoğunluk ne yazık ki bunlar da öyle. Halbuki ne olması lazım? Hakiki ihtiyaç sahibi olanlar bir mekanizma tarafından denetlenmeli. Demin sorduğunuz sorunun da bir cevabı olabilir. Ve bir etik kuruldan geçmeli. O zaman belki bir imkan yaratabilir ama bunlar hep suistimale açık konular. Onun için şimdilik karşı duruyoruz. Biz de Türk Böbrek Vakfı olarak bu işin ticaretinin yasak olduğunu ve kesinlikle kabul edilemez olduğunu vurgulamak istiyorum.
İkinci yılım.
İkinci yıl.
Ama beş yıl önce kalp ameliyatı geçirdim. Dört damarım açıldı. Şimdi diyaliz alıyorum bir buçuk senedir.
Hı hı.
Haftada üç gün. Böbrek hastası olarak kızım buraya gelmek çok zor. Sabahın köründe kalkıp buraya gelmek, burada dört saat yatmak çok zor. Yani nakil insanlar verseler yani böbreklerini, bir taneyle de yaşanıyormuş. Çok iyi olur değil mi? Yani öyle istiyorum ben. Nakil olmak istiyorum.